Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesi ekranlarından herkese merhaba. Bugün 6 Kasım Cumartesi. Sesli Gazete başlıyor. Bültenimize ilk haberimizle başlıyoruz. Gençlik enerjisi sahalara taşınıyor. Şehre 35 yeni halı saha. Büyükşehir Belediyesi ve Spor Toto Teşkilat Başkanlığı arasında imzalanan protokol çerçevesinde 11 ilçenin tamamına kazandırılacak olan 35 sentetik sahanın 14'ünde çalışmalar başladı. Dulkadiroğlu'nda çifte proje atağı. Dulkadiroğlu Belediyesi ilçe genelinde sosyal yaşamı güçlendirmek ve yerel üreticiyi desteklemek amacıyla iki yeni projeyi kamuoyuna duyurdu. Yedikuyular yolu üzerine Doğal Yaşam Parkı'nın yanında planlanan projeler arasında Doğal Ürünler Satış Çarşısı ile 1300 kişilik kır düğün salonu bulunuyor. Silahlı saldırının perde arkası ortaya çıktı. Kahramanmaraş'ta gece yarısı bir araç ile iş yerine kurşun sıkıldı. Emniyet saldırının tartışma sonrası yaşandığını açıkladı. Otomobil çarpışması sonucu biri ağır iki kişi yaralandı. Kahramanmaraş'ta iki otomobilin çarpıştığı trafik kazasında biri ağır iki kişi yaralandı. İlkokulda şüpheli koku. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Gazipaşa Atatürk İlkokulu'nda sabah saatlerinde hissedilen bilinmeyen koku öğrenciler arasında paniğe neden oldu. Sınıflarda rahatsızlanan çok sayıda öğrenci zehirlenme şüphesiyle hastaneye sevk edildi. Jandarma haftalık bilançoyu açıkladı. Kahramanmaraş'ta jandarma bir haftada 294 şüpheliyi yakaladı. Ağır cezalı firariler tutuklandı. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.